Arkadaşlar bugünlük sizlerle biz her like sayısına göre video çekiyorduk. Ama artık biz Minecraft'ta böyle şeyleri yapmıyoruz arkadaşlar ve vazgeçmiştik. Arkadaşlar bu arkamda gördüğüm olduğun ev aslında satılık evdi ve fiyatı toplam 64.000 zümrüt arkadaşlar ve çok ve çok pahalı. Yani bir blok 1000 zümrüt, yani bir zümrüt ya 1000 elmas bloğu anlamına geliyor arkadaşlar. Yani yemin billah fiyatı kabusa benziyor arkadaşlar ve belediye binasında çok ve çok kötü bir başkan var. İşkence başkan, yani kötü başkan da olarak biliniyor. Ama gerçek ismi işkence başkanı arkadaşlar. Tüm herkesten para, faturalar, her şeyden istiyordu arkadaşlar. Ama arkadaşlar eğer faturaları vermezlerse tabi arkadaşlar şeyden kovacaklar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ama biz pes etmeyeceğiz. Ama başkan ne yaparsa, yani başkan bana ne derse mecbur onu yapacağız ya da yapmayacağız. Neyse, sanırım belediye binası burasıydı. Dur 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 hop. Böyle geçemezsin Dek. Evet geçemezsin. Sanki bana tanıdık geliyorsun. Enes Mert Gülen'in kanalına benziyor. Evet gelebilirsin ve çok ve çok yakışıklısın. Tamam, buton buradaydı efendim. Tam giriyorum arkadaşlar ve o bayağı bir işçi arkadaşlar, bayağı bir işçi golemler varmış ve bunlar niye yeşil forma giyiniyor? Sanırım çalışanların formaları bunlardır ve hizmetimizle konuşuyoruz. Hey hizmetçi abi, ben belediye binasındaki işkence başkanıyla konuşmak istiyorum. Lütfen izin verebilir misin? Olur ama 5 ve 7 dakika arası. Tamam, gidiyorum ve hop hop hop. İzin verdin mi hizmetçiden? Eğer vermediysen giremezsin başkan odasına. İzin verdim ben tabi arkadaşlar. Tam o zaman geçebilirsin arkadaşlar. Efsane olacak. Dur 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 dur. Seninle biraz bir konuşma yapacağız. Ne konuşması? Ben senden hiç fatura almış mıydım? Almıştınız tabi, almıştınız. Başkanım, tabi başkanım şöyle bir şey vardı. Hiç benim faturamı Uf, ağzımdan kaçırdım ya. Duysaydı kötü olurdu. Demek ben senin faturanı ödememişim ha. Eğer faturanı 2 gün içinde ödemezsen seni bu şehirden kovacağım ve evini yıktıracağım ve burası benim evim olarak kalacak. <gasps> Ta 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 tam. Başkanım, size bir soru daha soracağım. Neymiş? Hemen çabuk sor ve defol git buradan. Tamam başkanım. Tamam. Başkanım. Şimdi ben soruyorum, bir şey soruyorum. Şimdi pizza yiyebilir miyiz dönercide? Ya da ben belki kafama limon suyu dökebilir miyim? Dök dök dök. Sorun olmaz. Eğer dökmezsen bir gün içinde, hatta 24 saat içinde bu şehirden kovulursun ve arabanı çalarım, satarım. Siz de bayağı bir kötü başkansınız ya. Ya tabii gerçek adınız işkence başkanı, Fethet'teki kötü başkan ve bizim başkan işkence başkanı birleşseydi ikisi de para aşkı arkadaşlar. Ve arkadaşlar tabii faturamı ve kafama limon sokma faturasını ödemezsem ayvayı yeriz arkadaşlar. O yüzden mecbur yapacağız. Dur bir saniye. Burada sanırım malzemelerimiz, bir şeylerimiz vardı ve faturamızı tabi bunlarla ödeyebiliyoruz arkadaşlar. Bir elmas bloğu alalım işte arkadaşlar. Aa, dur bir saniye sandı. Ya şimdi neyse arkadaşlar. Kapattım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ve onun için bir fatura daha almayı unutmuşum ya. Dur bir saniye, bir tane daha alayım. Evet, şöyle bir tane daha aldım. Ve halımızı tekrar koyuyoruz arkadaşlar. Artık gizli sandık yerimi öğrendim. Hiç ve hiç kimse görmeyecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, araba çarpmasın bize. Ve kafamıza limon sıkacaktık ve 24 saat içinde sıkmazsan dedi. Yani bir gün içinde sıkmazsan dedi. Uf, kovuluruz bu şeyden ve arabamızı satarlar. Of ya. Canım arabam ve aga be. Ben ilk videomda seninle ayrılamam. Tam seni koruyacağım araba kardeş. Seni koruyacağım araba kardeş. Sen hiç ve hiç merak etme. O limon sıkma faturasını da ödeyeceğim arkadaşlar. Limon çiçeklerinden bulmalıyız. Ama tabii başkan eğer biz buradan kaçarsak bizi tutuklayabilir ve bir daha bizi almaz. Zaten başkan bizi buradan direkt görebilir.
O yüzden hemen hızlıca almalıyız. Nerede limon çiçekleri? Ha, limon çiçekleri burada. Hayır, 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 hayır. Saklanmamız gerekiyor arkadaşlar. Saklanmamız gerekiyor. Saklanmamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar saklanmamız gerekiyor. Aa, sanki buradan birisi kaçmış gibi gözüküyor da bana böyle geliyor ya, anlayamadım. Pencerelerde sanki kaçak suçlu görmüştüm gibi ama farklıdı. Neyse ya, o Afrika'dan gelen yamyamlardan bir tanesiydi. Neyse aman boş ver arkadaş. Yani yemin billah boş ver yani. Hiç gözüm görmemiş. Yani ya. Yo arkadaşlar, başkandan saklandık. Şükür ki ya. Dur bir saniye, limon çiçeklerinden bulmamız gerekiyordu. Limon çiçekleri, ha. Limon çiçekleri buradaydı ve onlarla kendimize limon suyu elde ederek, yani parantez içinde sarı boyayla yaprağı karıştırdığımızda, tohumu da karıştırdığımızda yani arkadaşlar, onlarla limon suyu elde edebiliyormuşuz. Evet arkadaşlar, hemen şey yapmamız gerekiyor. Buradaki toprağı kır, şuradaki toprağı da kır. Hiç kimse bizi görmeden gidelim ve şu faturayı ödeyelim ya. Arkadaşlar, eğer kafama limon sıkmazsam, acilen şimdi sıkmam gerekiyor. Bir gün içinde sıkmazsam limonu ayvayı yeriz arkadaşlar ve bizi bu şeyden kovar, arabamızı satar arkadaşlar. Arkadaşlar bir yerlerde acilen top tohum bulmamız gerekiyor. Bir tohum, <laughs> evet, iki tohum iyi, iki tohum iyi. Hemen evde yapmamız gerekiyor. Bir gün içinde ödenmezse, yani 24 saat içinde ödenmezsen ya bir çıksan evimden ya, izinsiz niye giriyorsun ya? Takipçim sayılabilirsin ama evime giremezsin. Özel çünkü. Neyse arkadaşlar, burada yine çalışma masası olmadığı için mecbur evlerde kullanacağız. Ama arkadaşlar, başkan kesin şöyle hatırlıyorum. Eğer gökyüzünün tümü siyah olursa fatura bitmişti ve bizi bu şeyden kovacaktı demişti. Hemen şöyle şey yapalım, burayı bunu koyalım ve evet arkadaşlar, bunları koyalım. Bunları da koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ve limon suyu elde ettik arkadaşlar. Limon suyu elde ettik. Bunu kafamıza atmamız gerekiyor. Of ya, of ya, of ya. Fatura bir gün içinde ödenmezse ayvayı diyebiliriz. Of ya, keşke arabayla gitseydim be. Arkadaşlar Sanırım gece biraz hasar alıyormuşum galiba. Aman neyse uyuyayım. Şöyle bir. Oh. Uyandım arkadaşlar. <gasps> Hayır, limonu kafamıza sürtmedik ya. Of ya, of ya. Eğer limona kafamıza şey yapmazsak arkadaşlar, bunu ilk önce bir kafamıza atalım. Oh, oh, oh. Gözüm kör oldu. Göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum. Göremiyorum resmen ya. Oh, kör oldu. Of, bir yere göremiyorum. Oh, bir yere çarptım. Neyse, ben en iyisi limon suyu döktüm yerlerime ve başkan ne isterse onu yapacaktık. Şey başkanım, ben kafama limon suyundan sıkmıştım. Ve tabi birazcık zarar aldım, kör oldum. Tam be sorun olmaz. Fotomu ve limon kafa sökme, kafa dökme faturası nerede? Onlar nerede diyorum. Oğlum tüm faturalar burada. Atıyorum hepsini. Dur bir saniye. Atamadım atamadım başkanım. Neyse şöyle topa koyarak atacağım mecbur. Neyse ya. Tamam, 2 elmas bloğu. Oo, sen ciddi misin? Abart be. Birisi limon sıkma faturası, birisi de ev faturası. Oo, helal sana. Vay billah, çok ve çok güzel. Arkadaşlar bayağı bir kötü ceza yedik arkadaşlar. Çok ve çok kötü. İğrenç arkadaşlar ve tabii arkadaşlar başkan yüzünden gözüme tabii gözüm kör oldu arkadaşlar. <laughs> Göze bir yerde yıkasaydım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, arabaya şöyle bir binelim arkadaşlar ve vuy diye ilerliyoruz. Oh yeah arkadaşlar, sahil bir ev park ederiz yani arkadaşlar. Binelim buradan, yani inelim arkadaşlar. Oh oh, ne güzel deniz vardı. Ama burası Akdeniz. Eğer orada da tuzlar en var, en tuzlu ya Akdeniz'de arkadaşlar. Dur bir saniye, biraz uzaklaşayım, biraz uzaklaşayım arkadaşlar. Yuh.
Birazcık da tuz da gelmiş oldu gözüme arkadaşlar ama Akdeniz'deki tuz çok ve çok faydalıdır. Herkesin acilen denemesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi tekrardan arabamızı park ediyoruz ve buradan da çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, burada park yeri vardı. Evet, park ettik arkadaşlar ve park ettiğimize göre videonun sonuna geçelim arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için çok ve çok teşekkür ediyorum ve bu arkamdaki evi ya kardeşim Kenan ya da kardeşim Doruk eğer bu evi iki tanesinden bir tanesi satın alabilirse o şehrimize sonsuza denk duracak arkadaşlar. Hadi abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımızı da tıkla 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 tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bol şans.